Herkese SVA. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Gününüz çok güzel geçiyordur. Main hesaptan ranked girdim. Oyun çok geç bulmaya başladı. Neden anlamadım.
Freljord'da eski gücünü geri getirecek.
Yaklaşık bir 22 dakika kadar bekledim sanırım. Oo, hemen de olay. Karşımda Yasuo var. Bilmiyorum, Taliyah'tan çok gank yemezsem alırım diye düşünüyorum. Lissandra'ya karşı zor bir lane değil. Yakıncılar. Bakalım, umarım güzel bir oyun olur. Hepinize iyi seyirler şimdiden.
Ne
Ama gerçekten LoL'de oyuncu kalmadı galiba ya. Lan dereceliye 22 dakika bekliyorum. Sabahtan beri normal oyun atayım diyorum. Hani biraz gözüm alışsın, elim alışsın falan. Yok abi, oyuna giremiyorum.
Kaçış yok.
Nasıl renk paketi lan? Şöyle bir düz vuralım, bunun şeyini alalım. Shield'ını alalım, pasifini de. Al kanka, böyle mi alayım?
Savaşı çoktan kazandım.
Güzel.
Ben asla dinlenmem.
Vay ballı piç. Ah be kankam. Keşke erken görsen. Güzel. Şuradan geçerken Yasuo'ya
Soğuğa karşı koyamazlar.
güzel.
Soğuk
Eline sağlık. Çok güzel oldu bu. Galiba gank yiyeceğiz.
zamanla.
Olabildiğince menzili koruyup oynamam lazım. Şu plate alayım ya. Vallahi gözüm.
Freljord'da eski gücünü geri
Aynen. Kanka ne yapıyorsun oğlum?
Buzda çok
Şimdi benim buraya acil bir push base yapmam lazım.
zekiyim.
Tutuşturum yok ya. Bu sıkıntı olacak. Ama çok güzel oynarsam.
Bu sadece bir çatışma. Savaşı çoktan kazandım.
Şimdi direkt şu item'ı alacağım. Zaten minyon kestikçe de bunun zırhı artacak. Bu beni Yasuo'ya karşı biraz tutar. Şurayı pushlayalım. Ultim gelecek.
Hatırlamayacak.
Şimdi alamam falan, Q atalım. Bak mesela 5 armor gelmiş buradan. Yani 5 stack. 0.5'ten 2.5 mi yapıyor artık. Şuraya bir tane totem bırakalım. Taliyah nerede?
Planlar, planlar.
Ne oluyor lan? Oğlum ne değişti bu kadar dayak yedim? Bir tane ayakkabı aldı. Bu mu yani Yasuo?
Buzlar çözülür.
Oo, ben bir malım. Güzel.
Olay doluyor.
Oo, helal lan. Nasıl yapıyorsun öyle ya bu hareketleri? Bu arada main hesabımda özellikle Lissandra oynamaya çalışıyorum.
Gözcüler.
Çünkü bu sezon sardım yani, Lissandra'ya sardım. Aşırı da keyif veriyor çar bana. Kanka oynayamam ya. Aman koyayım, olan yemin olsun bana oldu. Benim yük niye çıkmadı? Helal olsun. Oğlum o ne?
Savaş dediğin gelir geçer. Ben
Buna koyayım, ben kötüyüm. Adam benden kötü. Ne oluyor ben anlamıyorum şu an. Ya o skill'i çıkaranı.
gerçek gücünü
Oo. Patla oğlum. Ona bir hareket yaparım da.
bunları hatırlamayacak.
Güzel. Bu kim lan? Burayı defleyeceğim galiba ya.
Gözcüler ölür.
Bro sen bokunu çıkarıyorsun bazı şeylerin ya. Oo.
Buzda gömülü ve çok sır var.
Ona koyayım, adam totemi kesti. NT diyelim. Ya Yasuo duvarına tüküreceğim bro. Çok az kaldı. Ananı avradını. Help! Oh! Atma artık şunu ya. Allah'ım ya Rabbim. No, Kyle ne yapıyorsun? Al madem. Oy, 900 gold oradan çok iyi geldi bana. Onu yeseydim sikerdim oyunu. Oldu. Bu ne? Benim gözümde nasıl kaçtı lan arındır olması? Maybet bana yazar. Aynen kanka. Hoseiro, Hoseiro amına koyayım ya.
Bunlar barona gitmez. Ruha gider.
Dünya gel.
Hii, barona mı gittiniz? Vay ananızına mı?
Kimse onları
Evet, güzel maçtı. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler dilerim.